Adamın asabını bozma ya.
Niye sinirleniyorsun ki abi? Niye sinirleniyorsun ki ben anlamadım yani.
Gelmişim vurmuşum, tamam sana sök dedim, bekliyorum dedim. Niye uzatıyorsun?
Tam da niye büyük bir suç işlemişsin gibi başında bekliyorsun, ben onu anlamadım.
Vur çadırını, çık bölgeden.
Gideceğim 5 dakika sonra, merak etme.
Tamam. Niye konuşuyorsun?
Senin bu tavrından sonra tabii ki gideceğim. Görüyorsunuz değil mi adamın tavrını sabah sabah? Devasa sahilde hiçbir şeye zarar vermeden kuma çadır kurmuşuz. Her zaman da yardımsever insanlarla karşılaşamayabiliyorum yolda. Gerçi çok az. Belki bütün yolculuk hayatım boyunca gördüğüm en kaba, en hödük tip buydu galiba. Çadıra bam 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 vurdu falan, çıktım böyle kafamı uzattım. Topla çadırını git diyor bana falan. Dedim en azından bir tabela koysaydınız değil mi? Koca sahil sonuç itibariyle. Su kaynatıyorum. Sonra buradan Alanya'ya doğru devam edeceğim. Devam edeceğim. Keyfimizi kaçırdılar. Alanya'ya 32 kilometre var. Bu noktadan itibaren Mersin'e tam 385 kilometrem var. Şimdi Alanya'ya 20 kilometre mesafedeyim. Şöyle bir iskelenin orada kahve molası veriyorum. Böyle bir yer. Yani ince kumdan sonra. Önümde Ukrayna'dan şöyle bir sayın bakayım 8-9 kişilik bir bisiklet grubu var. Burası da bayağı güzel bir yermiş ha. Baksanıza. Efsane. Evet abi, Alanya tabelasından geçiyoruz artık. Buralar da esiyormuş be. Şimdi sağ taraftan şehir merkezine gidiliyor. Şehir merkezine gidip aç karnımızı bir doyuralım önce. Sonra rotamıza bakarız. Şimdi yemek aldım abi. Pandemiden dolayı hiçbir yerde oturup yiyemiyoruz. O yüzden şimdi yemeği aldım, sahile doğru gidiyorum.
Böyle bir sahilde yiyorum. Yani restoran yasaklarının olması daha bile iyi oluyor en azından buralarda yemek yemek. Çok göze batmıyor.
Turkish people come and speak with you.
Yeah.
Yeah.
Yeah. They are helpful.
Yeah. I do it around Spain.
Spain.
Yeah.
Hmm.
One day in the week, I go and clean my some. I have a little, not much things.
Yeah.
So I clean it in a hotel or hostel one day in the week.
Yeah. It's good.
Yeah.
One day or two days.
So I know what it is. I have do it too.
Yeah. <laughs> You know it.
<laughs> Yeah. It's 1 5 5 0. And you read it from that side.
Ha.
It's been Ossi.
Ha. Ossi.
Yeah.
<laughs> Your name Ossi.
Yeah, 50-50. Yeah, 50-50.
<laughs>
In India. And small village where we live. So they know me always. I tell them I am 15-50. So they, oh, 15-50. <laughs>
1550. I call you 1550.
Yeah.
Okay. Nice to meet you again, 1550. <laughs> Have a nice holiday to you.
Yeah, it's simple.
<laughs> It's easy, yeah?
Yeah.
Ne şeker adam. <clears throat> Ossi'ymiş ismi, tersten yazıp bana benim ismim 1550 diyor falan. 1550. Damlataş mağarası burası. Bu kadar abi. Minnacık bir mağara. Şuradan girişi var. Buradan aşağı iniyor. Ve bu etrafında gördüğünüz kadar. Çok büyük bir yer değil bu mağara.
Alanya böyle bir yer. Yedik içtik. Biraz etrafa baktık falan. Bir de mağaraya girdik. Damlataş mağarasına. Dim barajı varmış. Göl gibiymiş. Önce oraya gideceğim. Oraya gidip kamp kuracağım. Sonra Sapadere diye bir yer var. Kanyon gene. Şelale falan var yine. Oraya gideceğim. Baksanıza abi, adamların sahilinde masa tenisi oynamak için yer bile var. 4 tane masa tenisi var ya. Çok iyiymiş. Sahilde. Güzelmiş sahil. Çok fazla oyun alanı var, kale var. İşte basketbol sahası, voleybol sahası, spor yapılabilecek alanlar falan. İyi yani. Dim çayı abi. Buraya gidiyoruz. Şimdi burası Dim çayı. Yol boyunca işte benim geldiğim yolda o taraf. Büyük, küçük ölçekli bir sürü işletme var. Benim de şimdi gideceğim gölete 5 kilometre var. Şöyle gidiyorum. İşletmeler biraz basit kalmış ama mekan olarak falan çok güzel bir yer. Ne yapıyorsun? Ha, emziriyor musun? Memelerin büyümüş. Ha, o yüzden mi yemek peşindesin? Ha, ters villa buymuş. Ama şu an açık değil sanırım. Heh. Burası aslında baraj. Bu aşağıdan girdiğim kısım barajın duvarına geliyormuş. Biraz geriden böyle yukarıya çıkan bir yer vardı. Oradan barajı yukarıdan görebilirim sanırım. Hiç çıkmayacağım bir gün gelmeyecek mi ya? Birazdan kamp yapacak bir yer bulacağım diye umuyorum. Tabii bütün hevesim göl manzarası olması için.
Çok dandik bir manzaraya çıktım galiba ya. Gördüğüm en çirkin göl. Etrafı kelleşmiş falan. Hiç güzel bir görseli yok. Şurada bir park var. Neyse abi, yoruldum ya. Hani burada. Burası bir çocuk parkı gibi bir yer. Sosyal toplanma alanı falan yazıyor. Bugünlük burada kalayım ya. Yoruldum biraz. Hep de manzarada kalacak halim yok ya. Hadi görüşürüz. Bak, kaldığım yer hiç fena değil ha burası. Barajın üzerinde böyle bir manzara görürüm diye ümit ediyordum ama tıraş. Şöyle bir manzara falan göremedim. Burası da bunların sosyalleşmek için kullandığı bir yermiş. Park var. Benim için en önemlisi tabii tuvaletin de olması. İyi uyudum denebilir. Şimdi buradan gidiyoruz. Hafiften bir yağmur atıştırır gibi oluyor da. Oldu daha doğrusu. Yani anız olmak için çok büyük bir yangın. Ağaçlar falan yanıyor. Adamın biri de başında bekliyor ama hani çaresizlikten mi bekliyor yoksa kendisi yaktı da bir şey mi yakıyor, onu anlayabilmiş değilim. Şuradan bir mandalina koparıp yiyeyim ya. Abi mandalina aşırırken bir bisikletli gezgine daha rastladık. İngiliz. Ordu'dan başlamış. Tekrar sahil yoluna çıktım. Çünkü 300 metrelerdeydim. 1200 metrelere çıkıp sonra 400'lere inmem gerekecekti. Çok gereksiz bir iniş çıkış, çıkış iniş ya da. O yüzden ben de tekrar sahil yoluna çıktım. Bakın şu tepelere kadar muz ağaçları, hep şuralar muz ağaçları. Bu aşağılar da öyle. Sapadere Kanyonu. Bu tarafa doğru gideceğiz. Yaklaşık 18 kilometremiz var. Öncesinde Cüceler Mağarası var. Kavga var, kavga. Neyse gidelim. Yola çıktığımda hiç bu kadar agresif insanlarla karşılaşacağımı düşünmüyordum. Ama yani şey veriyorum, insanlar biraz keyifsiz bu aralar. Pandemi mandemi muhabbetinden. İşte az önce küçük bir kasabadan geçince oralarda bir A101 gördüm. Birkaç günlük alışverişimi, yiyecek alışverişimi yaptım. Çünkü Sapadere'nin orada, şelalenin orada falan kalırım. Cüceler Mağarası'na daha 7 kilometre var.
Dim çayının etrafında olduğu gibi burada da bir akarsu ve etrafında gözleme, çay, piknik yapılacak yerler var. Baksana, Aralık ayı oldu, gülü hala yaşıyor, baksanıza. Mahallenin ismi de Tırılar Mahallesi'ymiş abi, isme bakar mısın ya? Cüceler Mağarası'nı soldan gösteriyor. Büyük mü abi mağara?
Çok büyük değil abi, normal.
Kaç lira?
10 lira kişi başı.
Şöyle vereyim abi. Pek gelen giden olmuyor herhalde.
Ya öğlen biraz vardı. Birkaç kişi geldi. O öğleden sonra yok şu anda. Buyurun. Merdivenden aşağı gidince direkt var sonra.
Tamam. Bu kadarmış. Yani burası giriş. Az önce buradan geldim. Şuradan çok küçük bir koridora gidiyor. Ve bir de buradan aşağı iniyor. Bu kadar. Taş şekilleri çok güzel ama. Ama bu kadar. Şimdi Sapadere'ye gidelim. Biraz acıktım. Gidip orada kamp yaparım. Şimdi 9 kilometre var Sapadere Kanyonu'na. Geldik sanıyorum. Biraz etrafa bakacağım.
Nereye bağlayayım bisikleti?
Fark etmez, her yere bırakabilirsin. Kameralar her tarafı görüyor zaten.
Tamam. Tamam hocam.
Kulak oluruz abi şimdi sağa sol
Tamam, eyvallah bu.
Zaten biz hemen şuradayız.
Şuraya bisikletimi bıraktım. Giriş buradan. Giriş ücreti de 10 lira. Bu yoldan 600 metre kadar gidiyoruz. Ondan sonra işte şelale, kanyon, manyon birkaç bir şey varmış galiba. Çok iyi değil mi ya? Bayıldım. Görüntüsüne falan bayıldım. Bu 600 metrelik bir parkur ama iki taraf kanyon, aradan geçen berrak bir su, onlarca şelale. Gerçekten çok beğendim. Emre ile şimdi tanıştık. Almanya'dan gelmiş arkadaş. Geziyor Türkiye'yi. Şelalenin ışığı falan çok iyiydi. Onun da bir fotoğrafını çektim ama kamp yeri bakmaya gidiyorum. Bakalım nerede kamp kuracağız.